Her şey bir kıvılcımla başladı. Emek alın teriyle buluştu, sabırla adım adım ilerlerken deneyim ve azimle işlendi. Bu yolda sermayemiz emek, hazinemiz deneyimimizdir. Geçmişte nasır tutan ellerimiz, bugün sevdiklerimizin ellerini uzun uzun tutabiliyorsa, sevdiklerimizin sağlığından ve güvenliğinden emin olabiliyorsak, uzun mesafeler daha da kısalıyorsa, yeni dünyalar için keşifler yapabiliyorsak, onlar sayesinde, makineler sayesinde. Burası makinelerin dünyası, Dener ise mimarı. Yerli ve milli makine sanayisine değer katan, istihdamının yüzde kırkı alanında uzman mühendis ekibiyle bir milyon üç yüz bin metrekarelik entegre üretim tesislerinde müşteri ihtiyaç ve beklentilerini ön planda tutarak, kaliteden taviz vermeden çevreye duyarlı üretim teknikleri kullanan Dener Group, sektörünün en büyük üreticisidir. Üretim kapasitesini ve ürün yelpazesini sürekli geliştiren Dener Group, elli yıla yakın bilgi ve deneyiminin verdiği güvenle sac ve metal işleme sektöründe hidrolik abkant presler, hibrit abkant presler, kayışlı makaralı servo abkant presler, vidalı milli servo abkant presler, fiber lazer kesim makineleri, plazma kesim makineleri, giyotin makaslar, C N C dikey işleme merkezleri, C N C torna tezgahları ve N C taşlama tezgahları üretimiyle dünyanın dört bir tarafında yüze yakın ülkeye müşteri odaklı ihracat gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Kesme ve şekillendirme makine imalatında ileri teknoloji ve inovasyonla dünya standartlarında entegre üretim yapan Dener Group, Yüksek Teknoloji Ar-Ge Merkezi'nde alanında uzman teknoloji ve tasarım mühendisleriyle müşterilerinin ihtiyaçlarına uygun çözümler sunan makineler üretmektedir. Üretiminin yüzde seksenden fazlasını ihraç eden Dener Group, gelişmekte olan nitelikli istihdamıyla yıllık yüzde otuz beş büyüme oranına ulaşmış ve sektöründe dünya çapında prestijli bir konuma gelmiştir. Üretim ve geliştirmenin yanı sıra sertifikasyon, kalite ve satış sonrası servis hizmetlerine de önem veren Dener Group, Endüstri dört nokta sıfır destekli makine projelerinin hayata geçirilmesiyle müşterilerinin verimliliklerini de kontrol altında tutmalarını, olası arızaların önceden belirlenerek proaktif servis bakım hizmetlerini de müşterilerine sunmayı amaçlamaktadır.
Dener Grup olarak en büyük entegre makine üretim tesisi olan Taksan Makine Sanayi ve Ticaret A Ş'yi de bünyemize ekleyerek teknoloji ve insana yaptığımız yatırımlarla sac ve metal işleme sektörünün makine merkez üssünü inşa ettik. Tüm bunları bizi destekleyen, memnuniyetiyle bizi motive eden müşterilerimiz ve milli duygularla dolu ekibimizle gerçekleştiriyoruz. Dener Grup. Gelecek burada.